Ayak sağlığı gün içinde rahatça hareket etmek ve işlerimizi yapabilmek adına son derece önemli. Bu nedenle ayak sağlığının korunması ve ayaklarda yaşanan sorunlara mümkün olduğunca erken müdahale edilmesi gerekir. Peki ortopedik bir sorun olan Aşil tendiniti nedir ve neden olur?
Aşil tendiniti ayağın arka kısmında tam topuğun olduğu bölgede bir şişlikle, hassasiyetle kendini belli eder. Özellikle sabahları ilk uyanıldığında bu bölgede bir sertlik, ağrı hissedebilir hastalar. Aşil tendiniti neden olur? Aşil tendiniti çoğunlukla aşil tendonu üzerinde tekrarlayıcı yaralanmaların birikmesi sonucunda olur. Bunun da nedeni çoğunlukla yanlış ayakkabı giyimi, aşırı kilo veya aşırı aktiviteler sonucunda aşil tendonuna fazlaca yük biner ve bu da aşil tendonunun kendini tamir etmesinin önüne geçtiği zaman burada aşil tendini dediğimiz ayak topuk arkasının özellikle ağırlı bir durumla kendini belli eden bir hastalıktır.
Aşil tendiniti oluşmasına neden olan yanlış ya da tekrarlayan hareketin ortadan kaldırılması tedavinin ilk basamağını oluşturmaktadır.
Aşil tendinitinin tedavisinde ilk evrelerde yakaladığımız zaman erken evrelerde oldukça basit bir tedavisi var. Burada tedavideki en önemli basamak aşilin uygun bir şekilde rehabilite edilmesi, fizik rehabilitasyonla birlikte. Burada en çok kullandığımız şey aşil germe egzersizleri oldukça önemli. Bununla birlikte hastanın burada giymiş olduğu ayakkabının modifiye edilmesi, uygun tabanlıklarla, topukluklarla desteklenmesi gene tedavide oldukça önemli bir basamak. Aşil tendinitinde ilk basamak tedaviye yanıt vermeyen hastalarda ikinci basamak tedavilerden enjeksiyon tedavileri, özellikle P R P tedavileri burada uygulanabiliyor. Bununla birlikte E S V T dediğimiz ekstrakorporeal şok tedavisi de gene tedavide önemli bir basamağı oluşturuyor. Radyofrekans yöntemler dediğimiz yöntemler de burada aşil tendinitinde kullandığımız ikinci basamak tedavi yöntemleri. Tüm bu tedavi yöntemlerini tabii ki her hastada özel olarak planlamak gerekiyor. Her hastanın ihtiyacı farklı olabiliyor. Bu anlamda her hastayı titizlikle inceleyerek bu tedavi yöntemlerinden hangilerini kullanacağımıza karar veriyoruz. Aşil tendinitinde ilk tercihimiz hiçbir zaman cerrahi tedaviler değil. Ancak konservatif tedaviye, yani verdiğimiz cerrahi dışı tedavilere yanıt vermeyen hastalarda veya ileri seviyede aşil tendiniti olan hastalarda cerrahi tedavi seçenekleri de mevcut. Bu yüzden hastalara olabildiğince en az zarar vererek en fazla faydayı göreceği cerrahi tedaviler her hasta özelinde özellikle planlanarak yapılıyor.